Arkadaşlar 400.000 GP veriyor gördüğünüz gibi. Girdim ben şimdi. Açacağım arkadaşlar şimdi. Pardon, almadım. 31.000 GP'm var. 431.000 olacak şimdi. Bunu aldıktan sonra. Ve açalım arkadaşlar. Sözleşme. Haydi bismillah. Bir efsane tutturalım haydi. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Açtım. Efsane gelmedi. Andrada Ferro Rodriguez. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha açtım. Hadi efsane. Efsane! Efsane geldi. Kim geliyor acaba? Kim geliyor? Kim geliyor acaba?
Ben bakacağım.
Ahmet Yavuz baksın arkadaşlar. Ya sen kimsin ya? Bende bu adam vardı ki, neyse. Evet arkadaşlar. Daha çok var. Haydi bismillah. Bir efsane daha mı tuttursak ya? Hadi bir efsane daha tutturalım hadi. Ne oldu? Arkadaşlar ben bu dönme gidince gelirim. PS'ye yeniden giriyorum arkadaşlar. Çünkü hala dönüyordu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Efsane mi? Hayır ya, neyse. Ligimizden bir oyuncu çıkmadı yine. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah efsane. Hayır, yine gelmedi. Al, hadi lütfen efsane çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanekallahumma ve bihamdike. Tebareke görkem. Bismillah dedik. Bismillah dedik. Bismillah dedik. Dua okuduk, yine çıkmadı aga be. Benteke çıktı. 25 mi? Büyük bir yani fiyat 25, bence 400 bin. Yani bana göre çok az GP'm var benim. Biriktiremiyorum. Haydi bismillah. Efso çıkmıyor ki ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim dedim. Efsane mi? Hayır. Sabitzer siyah top çıktı, neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bu efsane olsun bari be. Aga be. Bismillahirrahmanirrahim. Normal çıkıyor ya. Vida çıktı. Beşiktaş'tan Vida. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Efsane. Efsane geliyor arkadaşlar. İkinci efsane. Siyah top olsun da bir sevinelim ya. Aha siyah top acaba kim? İnşallah bende olan bir efsane gelmez. Bende olmayan gelsin. Nakata geldi be. Jason eski Fenerli geldi yanında. Bismillahirrahmanirrahim. GP sayımız azaldı arkadaşlar. Bismillah çıkmadı ya. Bismillah dedim. GP sayımız bayağı bir azaldı bu arada arkadaşlar. Bismillah.
Bizim ligden de çok çıkmadı ve Bismillahirrahmanirrahim, artık son açışlar arkadaşlar. Son Bismillahirrahmanirrahim, son açılımı yaptı. Pardon, bir tane daha varmış. Evet arkadaşlar, bu son açılım. Son kez açtık. Haydi bismillah. 6000 kaldı gördüğünüz gibi. Ve yine efsane çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Size seviyorum. Görüşürüz.